Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Muhteşem rengi, dokusu, kıvamı, her şeyi ile harika siyah incir reçeli yapıyoruz. Şerbetini hazırlamak ile başladık. Sonrasında incirlerin tabii ki evvelinde yıkamıştım. Baş ve e, kısımlarını aldıktan sonra delikler açıyorum ki şerbetin içerisine çeksin. Önce ocağın e, büyük bölümünde başladım. Harlı bir ateşle sonra on dakika sonrasında ocağın orta bölümüne aldım. Bakın bu şekilde e, toplamda kırk beş dakika kadar kaynatmıştım. Bir gece beklettim ve ertesi sabahtan görüntü veriyorum sizlere. E, çay kaşığı ucu ile yarım çay kaşığı diyebilirim. Tereyağı köpüklerini e, engellemek için ve de bir çay kaşığı da limon tuzu ilavesi ettim. Kıvam aldıktan sonra kavanoza koyuyorum. Gördüğünüz gibi bir kiloluk, e, bir litrelik daha doğrusu kavanoz elde ettik. Bir de sunumluk tabağı vakumlandı ve sunum içinde hazırladığım e, reçelin dokusunu görüyorsunuz. Daha ayrıntı Seyhan Mutfak Aşkı YouTube kanalından izleyebilirsiniz.